Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine enteresan bir Japon doğal taş. Yolda görsek mermer diye atarız. <laughs> Değil mi? Buna benzeyen mermer taşlar var. Ama bu bileme taşı ve çalışıyor. Şimdi arkadaşlar bir bileme yapacağız. Buradan Gökbel abiye yine teşekkür ediyorum. İşte Japonlar böyle yabancı sitelerde paylaşıyor, görüyoruz. Merak ediyoruz nedir değildir. Şimdi bir de biz bakalım değil mi? Nedir değildir. Bir bileme yapalım arkadaşlar. Şimdi az önce aslında çektiğim videoda bilediğim bıçağı bununla devam edeceğiz. Bu çünkü biraz daha yüksek grit. Şöyle elmas plakayı bir temizledim. Bir çamur oluşturacağız arkadaşlar. Şöyle hafif uzakta dursun. Çok da yakında durmasın. Bunların en güzel tarafı da ıslat kullan. Şöyle bir çamur oluşturalım. Çamur beyazımsı. Beyazımsı bir çamur arkadaşlar. Evet, şöyle. Başlayalım bakalım. Evet, taş hızlı bir taş. Hemen demir tozu çıkarmaya başladı.
Arkadaşlar taşın yüzeyi sert. Onu size söyleyeyim. Yani mermer gibi sert. Ama sürterken hani böyle çok da mermere sürtüyormuş gibi olmuyor. Ama sert diyebilirim yani. Zehir zemberek oldu buralar. Şuraya bakar mısın ya?
Taşın yüzeyini temizledim. Böyle içinde pembemsi şeyler var. Sarımsı, siyahımsı.
Arkadaşlar <clears throat> taş böyle çamursuzken, çamur çıkarmazken çok böyle çalışıyor gibi değil. Çok minik çalışıyor. Çamur çıkardığınızda çok agresifleşiyor. Daha doğrusu taşın yüzeyi sert olduğu için işte partikül çıkartamıyor bıçak bundan. Evet. Bıçak tamamdır arkadaşlar. Bıçak tamam. Böyle grit seviyesi arkadaşlar taşın 6000, 7000 gibi. Böyle çok 8000 gibi değil de parlaklığı böyle. Çok böyle ayna gibi değil. Yalnız finish yapıyor. Yani ve şöyle şuradan mı kesek? Nasıl söyleyeyim? Hiç tahriş yapmadan bir kesim yapıyor. Tam böyle şey böyle ustura taşı gibi diyebilirim. Yani çok böyle ağzını çok güzel bıraktı. Bir derin vasat atalım. Boş bir derin vasat.
Evet. Gayet very good. Benim derim vardı. Nerede o deri? Üstüne oturmuşuk. Çok iyi. <clears throat> Kıl kesmesi muazzam. Yani hani böyle nasıl söyleyeyim? Kaymak gibi akarak kesiyor böyle. Yani bu usturada aranması gereken bir şey var. Evet arkadaşlar, böyle bir taş. Taşın yüzeyi sert. Çamurlaştırmadan çalışması çok zor. İlla bir elmas plakayla bir çamur çıkartıp o partikülleri yüzeye çıkartıp bir bilemeye geçmeniz gerekiyor. O zaman tabii hızlaşıyor. Daha sonrasında tabii biraz çamur incelterek devam edilebilir. <clears throat> Daha sonrasında da kendi yüzeyinde finish yapılabilir. Böyle bir taş. Biraz sert. Kullanımı biraz şey. Bence ustura taşı. <laughs> Bence ustura taşı. Tabii bıçak da biliyoruz her türlü. Bu da böyle bir doğal taş arkadaşlar. Şöyle içinde bakın böyle Pembe şeyler var bakın, kırçıllar. Kameraya çok da güzel gelmiyor da enteresan bir şey. Böyle pembemsi şeyler var, siyahımsı şeyler var, sarımsı şeyler var. Yani taş böyle heybetli duruyor. Ama tabi dediğim gibi sokakta görsek tekme bile atmayabiliriz bu taşa. Öyle bir de şey var. Evet arkadaşlar, böyle bir taşı da görmüş olduk. Bir bıçak bilemiş olduk. Enteresan bir taş daha, enteresan bir doğal taş daha. Güzel bir taş. Bıçağın ağzına güzel bir keskinlik bırakıyor. Tabii bunlar hani işte şunu da bileyim de kullanayım da bıçağı, bunlar fanteziye giriyor arkadaşlar. Yoksa hani keskinleştirme amaçlı değil. Keskinleştirecek olsak bir sürü daha seramik taşlar falan var tabii. Bu da hobinin hobisi diyebiliriz. Gökbel abi almış bunları zamanında. Böyle kendine bir koleksiyon yapmış. Bize de oradan ufak ufak yollayıp daha neler vardır onda neler Allah bilir. <laughs> Değil mi? <laughs> Evet arkadaşlar. İyi seyirler. Umarım güzel bir video olmuştur.